Her iki takımın da çok eksik oyuncuların olduğu bir müsabakaydı. Ee, ilk yarı Galatasaray çok daha iyiydi. İkinci yarı biz de tekrar oyunu dengeledik ve e, bir birlik skoru yakaladık. E, bu kadar eksiğimiz olmasına rağmen bir birlik skordan da çok memnunuz. E, bir puan bizim için iyi oldu. Hakeme de buradan çok teşekkür ediyorum. Gayet iyi bir maç yönetti. E, İnşallah bundan sonraki haftalarda da aynı performansları hakemlerimizden bekliyoruz. Evet, Yunus Emre ile ilgili birkaç saat içerisinde bir açıklama yapacağız. Ee, kendisi e, İngiltere'de. Birkaç saat sonra açıklama yapacağız. İnşallah kendisi için de hayırlı olur. Türk futbolu için de hayırlı olur. İkincisi Gedson'un bugün e, veda maçıydı. E, Rodrigues'in. E, Samu Saiz'e de burada bir parantez açmak istiyorum. Samu sezon başında gitmek istiyordu. Kendisi e, kaldı fakat son haftalardaki agresif performansından dolayı ve bu haftada idmanlara çıkmak istemeyip gitmesinden, gitmek istemesinden dolayı da e, Samu'yla da yollarımızı ayıracağız. E, Sivasspor e, hiçbir şekilde hiçbir topçunun kaprisini ya da e, başka şeylerini çekecek durumda değil. Hiç kimse Sivasspor'dan büyük değil. Keita ile de bugün sözleşmemizi e, feshettik. Evet, kendisini de e, bir kulübe gönderdik. Bundan sonra birkaç oyuncuyla da yollarımızı ayırabiliriz. Yeni transferlerimizi de önümüzdeki günlerde açıklayacağız. Çalışmalarımız devam ediyor. Önümüzdeki hafta inşallah üç transfer açıklamayı düşünüyoruz. Yani yarın olabilir, öbürsü gün olabilir. Ee, son noktadayız. İnşallah takımımızı çok daha güçlendireceğiz. Bülent hocamıza da buradan çok daha, e, tekrar çok teşekkür ediyoruz. İki haftada dört puan aldı. Özellikle bu hafta çok eksiğimiz, sakatımız, cezalımız, Rey yoktu. Ee, diğer e, gidecek oyuncularımızı gönderdik. E, ve bunun neticesinde de hasta oyuncularımız vardı hafta içi. Hepsi şu an e, ciddi tedaviler sonrası çıkmak zorunda kaldılar. E, ama dediğim gibi Bülent hocamızın da oyun taktiğine de buradan çok teşekkür ediyoruz. Oynayan bütün oyuncularımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ellerinden gelen gayreti gösterdiler. Galatasaray'a da çok teşekkür ediyoruz. Gayet iyi bir maç oldu. Gayet centilmen bir maç oldu. İnşallah bundan sonra da ligimiz böyle e, tertemiz devam ediyor.